Yanınızdayız her zaman.
Ee, biricik havaalanımızı yok ediyorlar.
Yok et.
Evet, yakında her şey çok yakında şimdi.
Adana'mızı Adana'mızı yok etmeye çalışıyorlar. Biz var olacağız.
Nereden geliyorsunuz bu arada?
Ee, biz e, yeğenimizi Rusya'ya gönderdik.
Yeğenimizi Rusya'ya gönderiyoruz.
Ya, ya Allah kavuştursun.
Evet, gelecek yakında inşallah.
Sağ olun başkanım.
Ben de.
İyi ki varsın.
Yaklaşık yirmi beş yıldır uçuyorum.
Uçuyoruz.
yirmi beş yıldır alışkanlık oldu.
Alışkanlıklarımız var.
Çok üzülüyorum buranın kapanmasına ama.
Kentimizin hafızası, Seyhan'ımızın hafızası burada.
Evet. Ya Adana'nın incisi incisiydi burası.
İnci
Milyonlarca insan buradan transfer merkezi olarak kullanıyor.
transfer.
Mersin, Tarsus, Hatay.
Tarsus, evet. Mücadelemizi büyütelim diyorum. Hep birlikte.
Vallahi el ele verirsek neden olmasın? Neden olmasın?
Birlikte mücadele edeceğiz.
Destek ver.
Kapanmasını istemiyoruz başkanım. Çünkü mahallemize yakışan bir havalimanı.
İstemiyorsun değil mi? Havalimanı.
Zaten bu havalimanı kalkarsa biz bittik demektir.
Evet. Tamam, ekonomi duracak.
Ekonomi duracak.
Burada lokantan var. Esnaf lokantası mı var?
Lokantam var, evet.
Havalimanından inenler gelip orada
İnenler geliyorlar, mutlu oluyorlar, memnun bırakıyoruz.
yemek çalışıyor.
Biz on tane personel çalışıyoruz biz burada başkanım.
Şimdi ne yapacağız?
Kapanmasını istemiyoruz.
İstemiyoruz. Hep birlikte mücadele edelim.
İstemiyoruz. Evet, evet başkanım.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.